De sadece araba gösteriyor.
Dağıldı.
Sağa sola oynat.
Haber yoktu. Tamam. Ben buldum arabamı.
Yani Jeep tek gösteriyor.
E, jip mip bip bip.
Ben buldum arabamı.
Bip bip de gösterir.
Benim bir arabam var.
Erebemle geliyorum ben.
Ya.
Erebemle.
Ben de arabamı gidiyorum.
Arkadaşlar Allah'tan bunu modifiye ettiydim.
He, hadi geçmiş olsun.
Abi bana da para yapalım ben de.
Vallahi abi benim arabama bakar mısınız cidden?
Oha!
Ve
Tayfun'a bak.
<laughs> Ha?
<chuckles>
bu mayın bırakıyor biliyor musun?
Hadi bakalım.
GTA açık değil ya, bırakamazsın abi, dert etme.
Bilmiyorum.
Dur çok kasa.
Benim bir drop giriyor şu an. Yeni girdim ya.
Oo, bu ne ya?
İshak. Oho. Oha!
Oha oha oha.
Ya oğlum ne oluyor?
Çok kasa.
Abi kimseye de geçitmedim ha.
Özel,
<laughs>
Vallahi ya.
Özel yapacağın işi çıkarım ama ha.
<laughs> Aha çok kasıyor. Şu bilerek
Şey ben yeni girdim ya, o yüzden kasıyor ben de şu an.
Ah güzeldi bende biraz.
Oğlum vurma vurma.
Bak bak.
Dur bilerek yapmadım.
Oo Şafak ne yapıyorsun? Şafak diyorum ya.
Dondu.
Şafak andı seni. Vay.
Heh.
İshak da ses çıkarmıyor ha. Birinci takılıyor. <chuckles>
Kasmasa var ya şu an.
Abi çok donuyor bende ya.
Aa ne oldu lan? Düzelir düzelir. Benimki de düzelecek birazdan şimdi.
Tayfun'a bak.
Abi hayvan gibi güç var arabada. Modifiye etmişim ben bunu.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Aa Sözer F çek F.
Oğlum çok donuyor bende ya.
F çek V F F çek V.
Hayır.
Ya nereden bileyim?
Hayır gelme.
Oğlum Sözer yapacağın işi ha.
A, ne yapıyorsunuz siz ya?
Oğlum çok donuyor zaten ya.
Lan bu ne oğlum? Bu ağaç mıymış lan? İkide bir.
Oğlum çok donuyorsa bana niye vuruyor?
Abi çok donuyor bende.
Lan bana niye vuruyor?
Oğlum abi bilerek yapmıyorum ki.
Checkpoint'i kaçırdım ya ben bu el. Abi açacağın yeri daha sen.
Ben?
Yılmaz'a İshak abi. İshak abinin sesi gelmiyor bu arada.
Oha ya! Çok fazla atladım ya. Tüh.
Ya abi ben bırakacağım şimdi ama. Ha.
Niye bırakıyorsun?
Abi çok kötü.
Ney?
Ya yarış.
Vallahi bende de aynı. Aynen.
Oğlum offroad yarışı yani.
Nasıl kötü lan?
Ne bekliyorsun ki?
Abi offroad yarış da şimdi yeni girdiğim için oyuna kasıyor.
Aha, aha, aha.
Çok güzel oldu.
Aa, aa.
Siz hangi arabaları aldınız? Motor alsaydık keşke olsaydı.
O seçenek var orada. Yani.
Yok, bende sadece bunlar var.
Ben bak ben elimden geldiğince araba alıyorum ve arabaları hep modifiye ediyorum.
Dups'ta bir de o büyük arabalar. Abi bana da yapın ya.
Tamam bak, modifiye ediyorum.
Ha.
Arkadaşlar da para ve seviye olmasına rağmen paralarına kıyıp alamıyorlar.
Etmek önemli.
Sonra işte araba kötü.
Evet.
İşte bilmem ne.
Evet.
Ama bak benimki canavar gibi. Motoru da güzel. Hem de zırhlı.
Evet. Tayfun abi yapalım işte beraber yapacağız. Hepinizi geçeceğim. Tayfun abi atacağım.
Abi şu benim olduğum yere geldiğinizde elinizden geldiği kadar yavaşlayın, hayvan gibi yol var.
Hayvan gibi mi?
Üf.
Benim dona dona geldi ya buraya kadar. İyiydim.
Selamünaleyküm.
Hep Burak'ın yüzünden ya.
Benim ne suçum var? Ben neredeyim?
Lan internetin kötüyse niye bizi engelliyorsun?
Lan ne alaka abi? Benimle bir alaka yok.
İnce bir şeyden geçeceksiniz. Alt geçitten dikkat edin. Ben bitirdim yarışı.
Serdar abi şu an günahımı alıyorsun ha. Benim seninle alakam bile yok. Ben altıncıyım.
Ha siktir be. Kanka bekleyeyim dedim. Yarışın ağzında aldı.
Ben mi?
Sözel bile beni geçiyor ya. Şu şey yüzünden. Yarış o kadar kötü yani.
Beni mi bekledin?
Dün akşam Burak Arda şey diyordu ya. Neydi onun adı? Rakip bulamıyorum
Üf,
Tamam mı?
diyordu.
Abi Serdar abi nasıl?
çok kasıyor.
Ben Serdar abi izleyeceğim.
Sen bitirdin mi?
He. Dikkat et bu bölüme.
Abi ben
Serdar abi bu yola çok dikkat et. Dikkat et demeye kalmadı, adam ters döndü ya la.
anasını ya. Kim, ben mi?
Serdar abi aha geri geri gidiyor.
O benimki Tayfun.
<laughs> Yok. Pembe geri geri gidiyor. Ha, düzeldi. Bak oraya çok dikkat et.
Serdar abi, Serdar abi hep pembe alıyor.
O yola çok dikkat et. Ha. Dikkat et diyorum ya.
Yo, benim araba her türlü kurtarır orayı.
Eyüp abi.
İyi.
Allah.
Ha bitti.
Gördün mü?
Bitirdi. İkinci mi Serdar abi?
He.
Eyüp abi.
Hadi be Serdar abi.
Burada bekleyeyim dedim. Durdum. Ama bitirdi.
<chuckles> Gidişe bak. <chuckles> Gidişe bak. <chuckles> Takla ata ata. <chuckles> Ama güzel yarış. Sevdim.
Anne.
Yok ya abi çok kastırıyor. Ben, benimki daha hiç olmadı.
Dislike vereceğim, dislike.
Kanka geliyorum ben.
Evet Burak da gidiyor. Burak çok geriden gidiyor.
La gir gir. Abi şu an
Buraya he. İşte bu yolu demiştim işte, bu yola
çok şey ya.
Aynen.
dikkat edin diye.
Abi yolu boş ver. Şu an ilk, yeni girdiğim için oyuna kasıyor.
DNF oldunuz ya, sıkıntı yok.
Aynen. Hop böyle de. Böyle yarış
Her zamanki gibi X-Power her zaman birinciliği hak ediyor. Ve büyük bir ihtimalle ben derece yaptım.
Böyle yarış olmasaydı.
Ama çok ayıp bir kere.
Böyle yarış olmasaydı biri.
Çok ayıp.
Havada asılı kalmış.
Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok çok çok.
Ne abi be.
<laughs> Buna bir like atıyoruz.
Yo dislike. Teşekkürler. Dislike. Harbi harbi dislike yani.
<laughs> Niye? Bence gayet güzel bir yarış.
Yok be.
Ben birinci oldum.
Şuna bak.
Birinci olduğum zaman her zaman hoşuma gidiyor ya.
Kötü diyor.
Bırak.
855 dolar aldım.
<clears throat>
Burak.
Efendim abi.
Bak seninle aynı aracı aldık.
Ne yapıyoruz burada?
Bu araçta ikinci oldum hesabını et. O Formula 1 hiç
Abicim.
Arkadaşlar şu en sağda ha bu.
yapmadık.
Abi,
Formula 1.
Hayır. Formula formula.
Formula 1.
Bak 2-2.
Formula 1.
Formula.
2-2. Büyük bir ihtimalle benimki çıkacak.
Haydi formula.
Bak benimki çıkacak. İyi izle.
Aramalar.
Tayfun abi kim çıkacak bu arada?
Ve emin olun.
Oğlum hiç Formula 1 yapmadık ya.
Abi Formula 1 yapalım da ben Formula 1 aracımı bilmiyorum.
Aynen ya.
Yaptım full modifiyeli ama hangisi bilmiyorum.
Ya canın sağ olsun ya.
Hadi be.
Hemen başlatın. Hemen başlatın. Hemen başlatın.
Ne var ki?
Hemen başlatamıyoruz ki.
Ha biliyorum bunu.
Abi yabancı girmesin. Maksat o.
Yok buraya girmez.
Ben biliyorum onu bu arada.
Vallahi ben bilmiyorum.
Birisi sürücü oluyor, ikisi de koruyor.
İkisi koruyor mu?
Oğlum 2,
Evet.
O zaman
Serdar abi beraber
4, 6.
takımla yarışıyor.
olalım mı?
Galiba.
O zaman takım
Yo evet. Evet ben sürücüyüm.
ben kiminleyim?
Aa ben Eyüp abiyleyim.
Sen benlesin.
Tamam ben de Burak'layım ya.
Ben de İshak'layım.
Haydi.
Ben abi bir dakika Serdar abi ben sana anlatıyorum sen sürüyorsun.
Ben sürerim ya.
Aa Eyüp abi sen sürüyorsun bu arada.
İyi. Her takımda bir ölümsüz var.
Ben iyi anlatıyorum. <chuckles>
Aa.
Ya tipime geçeyim.
Her takımda
Anlatmak ben. Abi ben sıkıyorum.
İshak Bey sizde.
Sana sıkıyor. Yani.
Eyüp abi hadi Eyüp abi.
Burak sende. A, şeylere sıkacaksınız pardon.
Ana keşke sen sürseydin ya.
Birbirinize değil hedeflere.
Aa aynen.
Hedeflere sıkacaksınız.
Adamlara ben bir
Ara
Hedeflere.
yarışı biliyorum.
emin miyiz abi?
Sen yolu görüyorsun değil mi abi?
Sana onları.
Ben görüyorum.
Bunları.
Ne dedi?
Solda solda İshak ha.
1001 mi?
Ya aynen onları sıkla.
Ne alaka?
Tamam.
En çok vuran kazanıyor.
Bu çok kasıyor bende ya.
O.
Serdar abi seni gideceğin yolları.
Sık hepsini sık.
Abi ya.
Araç kaydı.
Aldım oradan. Adamlar bastı gidiyor abi.
Tamam sık.
Solda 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 solda.
Sen hedefleri sık.
Sık onlara hepsini sık. Hiçbir şey bırakma.
Mora sıkmam lazım. Aldım aldım mor aldım.
Sık yukarıda ağaçta gördün mü?
Gördüm gördüm abi.
Solda da var.
Önünde.
Solda önünde.
Ama sıkamadım.
Önünde neresi sıkıyorsun?
Aleykümselam.
Önündeki neresi?
Hayırdır?
Oğlum siz hakikaten bak Eyüp abi utanın ya.
Niye ya?
Sık hepsine sık.
Çok kastı. Dur sıkama abi, çok kastı.
Ben bu oyunu sevdim. Doğukan, Can hoş geldiniz. Moderatörler kardeş. Moderatör kardeşler.
Hoş bulduk.
Vay.
Hayırdır iyi, hayırdır ima iyi.
Puan alamadım.
Hayırdır. Yok onun
Ya oğlum ya ne imalı imalı konuşuyorsunuz ya.
onun moderatör demesi sebebi bir imalı. Hayırdır Tayfun Bey?
Hayırdır Tayfun abi söyle.
Moderatör kardeşler. Ne yapıyorsunuz?
Ha.
Buyur söyle abi.
Ben de unuttum. Tayfun abi ben de geldim.
Ağzına ne baklava atacak?
Tayfun abi beni de unuttu. Ben de geldim ama benim ismimi söylemez.
Yavuzhan oyundayız yani kimin geldiğini tam anlamına bakamıyorsun. Oğlum sık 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 sık.
194 mü?
Lan sıksana.
Abi aa ne oldu? Abi ben görmüyorum ki bir şey.
Sıksana.
He.
Benim
Sık ne kadar şey varsa hepsine sık.
<laughs> İshak abi nasıl sıkıyor öyle ya?
Sıkıyorum abi.
<laughs>
Ben sıkıyorum. Ha.
Sık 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 bırakma.
Maşallah İshak abi en
İleridekileri.
Yukarı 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 yukarıda yukarıda en yukarıda.
uzaktakine bile sıktı lan.
Sağ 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 yukarı.
Zeppelin'in altında da var. Ha.
Aa Zeppelin var.
Ha sık ne varsa ne yoksa.
Tamam aldım. Zeppelinleri aldım.
<laughs> Sanki arkadan biri bana sıkıyor gibi geliyor da hayırlısı bakayım.
<laughs>
Aa!
Aa yok şu an. Heh.
Hadi hadi ya.
Aldım.
Hadi.
Ben göremiyorum.
Oğlum birbirinize sıkmasanıza.
Aldım.
Burak.
Tamam bir şey yok.
Dur.
Aldım o ileridekini. Aa ne oldu?
İyi.
Arabada düşüyor galiba.
Vallahi abi ben sana bir şey yapmadım.
Hadi ben.
Hı.
Bak. Ha.
Sık
İkinci tur başlıyor.
Çok iyi.
sık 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 sık.
Ben mi sürüyorum?
Aa ben sürüyorum. Eyüp abi sen.
Aa bu sefer oğlum neyle sıkıyorduk lan?
Ya. Abi yapmayın işte
E abi normalde
Sezer.
bunu ya.
Sezer düzgün sür Sezer.
Abi yapmayın işte bunu ya.
Hadi sen sürüyorsun.
Farkındayım.
Abi tabelada tabelada. Sık abi sık abi.
Ergin abi girdi mi? Ön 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 abi.
Bak benim iş. İyi sıkar.
Sıkıcı timler.
Abi şeyin üstünde çok var. Şeyin üstünde büyükler var.
Bakarsan görürsün.
O an en fazla olan kazanıyor bu arada.
Galiba.
Tamam skora bak görürsün.
Bende değil. Evet.
Sık Eyüp abi.
Sen abi sen abi.
Sık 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 sık.
Abi hızlı sık hızlı. Bak benim kadar puan topla.
Ben 370 puan topladım ya.
Ben 407 mi 500 mi topladım.
Önde gitmek önemli değil bu arada. Abi.
Eyüp abi önümüzde çok var.
Sensin o benim. Problem orada.
Onları toplayalım yeter. Topa top.
Ya kafası.
Hadi güzel kullansana şu arabayı.
Ama güzel kullanım zaten.
Evet. Kötü kullanıyor.
Direkt sevgili.
Orada kaydı. Kaydı orada.
Aa.
Eyüp abi uzaktakilerine falan bak. Büyüklere. Eyüp abi alttakinde kırmızı var bak, kırmızı kırmızı.
Şeyin hiç çekimi
Önümüzde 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 kırmızı var.
sol, sol
Biz niye
Sen ona merak
ucu
bu kadar geri kaldık ya?
etme etme.
balona git balon.
Sen sür yeter ki sen sür.
Allah abi Eyüp'üm.
Balon ucu gitti.
Tamam.
Balon ucu gitti.
<laughs> Abi Zeppelinler'de var.
Sık abi sık abi. Abi uzaktakilerine
Lan ne? Ben görmüyorum ha. Nerede var?
Solda abi Zeppelin'de var bak.
sağ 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 sağ. Abi bak şu sağ taraf. Aynen.
Şimdi görüyorum, merak etme.
Aynen. Eyüp abi önümüzde kırmızılık var.
Arda Altay 27 He. 27 etatman yok.
Helal bak. Ay balonda kırmızı var aslında.
İşte bu kadar.
Balonda kırmızı var abi sağdakinde.
Vah.
Kim birinci olacak?
473
Biz.
78 390.
Bas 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 bas. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
90.
Abi şey o drop girdi.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Login'e tıklayacağım.
Hadi bakalım kim birinci?
Her zamanki Tayfun
Vay
Hadi
Barış Öztürk.
üçüncüymüşüz ya.
be.
Lütfen yani.
721.
Kora bakın.
721.
Hadi be.
Akıllı olun.
Üçüncüyüz.
Kim birinci?
Biz.
Biz değiliz ya. Serdar abi biz değiliz.
Biz üçüncü olduk ya.
Aynen.
Vay dostluk.
İşte bu.
Bana gelmedi ekran. Ha şimdi geldi.
Güzel bir yarıştı.
Aynen.
Aynen.
İyi ki bunu açmış ha bu arada.
Ne bileyim, kendi açtı.
Ya ben söyledim bak, onu geçirelim. Çünkü niye takımlı olacağını düşünmemiştim ama oldu yani, güzel oldu.
Like nasıl veriliyor?
Başkasıyla çatışacağımızı düşündük.
Yani.
Ama baksana. İkimizin puanı aynı.
Kimin?
Aa pardon. Şeymiş ya.
O
Formula 1 varsa Formula 1. O zaman sağ alt yapıyorum. Yok. Orta orta şu.
oğlum gene çatışma ya.
Siz seçin. Ne?
Aslında sol üstte olabilir ya.
Hadi bu olsun.
Siz seçiyorsunuz.
Abi süper ya.
Ben
Ben seçemiyorum. Siz seçin de.
de seçemedim.
Çeş geldik şey zırhlı araba.
Aa,
Abi Allah'tan zırhlı var ya bizde. Kim gelirse artık, dur bakayım. Bir de Serdar abiyle ikimiz oluyoruz şimdi.
Aa,
Hadi bakayım.
Hadi. Ya Allah.
Abi tadından yenmez ya.
Tadından yenmez. Aynen doğru söylüyorsun.
Büyük büyük bir ihtimalle yine sözü.
abi.
Yok.
Bir.
Sozer hadi Sozer.
Abi sen ayar.
Onayla.
Sozer.
Abi ben ayarlara dönmem lazım. Nasıl yapacağım?
Ne ayarı ya?
Şeyden pencereliğe geçti full'den.
Alt enter.
Alt. Alt enter.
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 Ha, tamam. Teşekkürler.
Bu ne abi, gözünü seveyim.
Hayda. Bu sefer Eyüp abileyiz ya.
Ben kimleyim?
Ben hadi be,
İshak abiyle.
Hadi.
Sozer'le oynuyorum. Sozer kim ya?
Aha.
İshak abi.
Efendim.
Neyse yapacak bir şey yok.
Abi güzel yapalım da.
Hı?
Tamam ready ver. Ben sürücüyüm. Eyüp vurucu.
Evet.
Hı?
Ne ayarı?
Eyüp vurucu.
Kayıtlı ya, var zaten. Şey olmaz ona.
Eyüp.
Tamam, ben vurucuysam sıkıntı değil abi.
Tamam iyi vur.
Ben vurucuyum.
İyi.
Tayfun'la bu akşam
Arkamda var lan. Dur bakayım.
ya da
Hemen üsttekine vur.
Tayfun.
Ben de bir
Hemen.
Tayfun.
Sen merak etme, iyi vurarım.
Tayfun.
Hemen üsttekine vur he.
Sen, ben,
Aldım.
ben aldım.
Eyüp abi bir ihtimal adam kaydı gönderirse ban alma ihtimalimiz yüksek. Bilgin olsun.
Niye?
Adam vuruyor ölmüyoruz ya.
Hı?
Hileden.
Ne alaka ya? Kendileri yaparken iyi, biz yaparken mi kötü?
Abi.
Oğlum bizim rengimiz ne? Belli değil. Bu nasıl bir şey ya? Kim kime gidiyoruz bilmiyorum ki.
Kim kime vurdu mu?
Aa, ulan checkpoint'i kaçırdım.
O laf öyle değil de.
Ya önemli değil de. Ya ne vuruyorsun?
Hı.
Oğlum alt tarafı checkpoint'i kaçırdık ya. Burak.
Burak ne alaka abi?
Sen vurdun.
Hayır ben sürmüyorum.
O zaman İshak.
Kırmızıları vurmaya bak. Kırmızılar, küçük kırmızı.
Ya oğlum senin
Evet.
Bir tanesi 7 puan. Bak önünde var. Ha. Sık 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 sık
Adam
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
sık sık.
Oğlum.
Aldım ben artı 9 puanı. İshak abi.
Kim yaptı ya onu?
Adam
Bak kırmızıları vur. Ha oradaki kırmızıları vur. Orada sağdakileri vurdun mu?
Aldım.
Eyüp.
Hadi hızlı.
Önünde mi var? Önünde. Neyse kaçırdım.
Vurdum vurdum.
Moru vurmadım. Bak yukarıda. Kırmızı.
Adamın kedi değil.
Aa biz çok geride gidiyor.
Hadi.
Vuruyorum abi, bayağı vurdum ama.
Bak bak sağda kırmızı. Sağda kırmızı ha.
Gördüm gördüm. Aldım.
Mermi gitmiyor, merak etme.
Yo, mermi bitmiyor biliyorum da.
Karşıda karşıda. Arabanın tam önünde kırmızı. Ha.
Vurdum.
Bak üstü üstü ışıklı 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 önümde bak. Ha.
Aldım. Hop şunu da al.
Bak sağımızda var, sağımızda var.
Şunu da şunu da.
Bak.
Sağda sağda bak görünüyor.
Tamam.
Kırmızı kırmızı solda.
Bak ha. Sık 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 sık.
Eyüp.
Şöyle bir ha.
Ha. Al
Benim abi.
Ben geçiyorum şimdi, ben geçiyorum tamam.
al al al.
Vuramadım ya. Tamam ben şuraya.
Ha.
Bekliyorum.
Tamam.
Sen ne diyorsun ya?
Eyüp. Şimdi ben geçeceğim büyük ihtimal.
Aynen.
Hadi.
Hadi be.
En önde gitmek en önemlisi bu arada.
Aynen. Dezavantajımız var.
Aynen. Dez mi? Ne dezi?
Abi uçağın üstünde kırmızı var.
Abi bak şurada kırmızı var.
Gördüm gördüm.
İshak abi.
Ben kaçırmıyorum.
Abi sağda da var.
Tabelanın orada.
Sağda da var. Sağda da var.
Önüne bak abi, kırmızı var.
Tam önümüzde kırmızı var abi.
Üst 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 üst.
Lan. Abi niye vuruyorsunuz? Niye vuruyorsunuz? Geç geç, vurmadan geç. Geç.
Ah be, onu da alabilseydim.
Aslında bir de mermilerle sahil olsa sınırlı daha tatlı olur böyle var ya.
Aynen.
Aynen.
Oha lag var sizde.
Kimde?
Şeyde Tayfun abilerde.
Abi üstte hangarın üstünde, hangarın üstünde sol. Ya abi. Abi tam karşımızda kırmızı.
Bak abi solda kırmızı var.
Abi tam karşımızda. Abi tam aynen.
Abi solda kırmızı var. Çarpaz sol aynen. Orada bak gördün. Aynen.
Abi üstte ışıkta.
Abi ya biz üçüncüyüz abi.
Abi tam önümüzde kırmızı.
Abi üstümüzde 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 al onu.
Nerede?
Helal.
Aldım.
Sayende. Bak
Her zamanki
Helal.
ben yine iyi toparladım.
gibi biz birinciyiz.
Bak, bir tane daha alıyorum. Aha yetişemedi. Niye? Kurşun mu yetişmedi oraya?
Bak
Efendim abi.
Aa bunu da alıyorum.
ben yine iyi toparladım.
Ne abi?
Ben yine iyi toparladım diyor.
Hadi 7 saniye kaldı, hadi 7 saniye.
Abi vururken biraz şey yapıyor. Drop giriyor da o yüzden ben vuramıyorum.
Kim aldı bakalım.
Bir önce bizi aldı.
İkinci.
Üçüncüyüz ya. 955 yapmışız gene.
Oo 1058.
Bak seni bu sakız yüzünden döveceğim.
İkinci olduk.
Efendim?
Seni bu sakız yüzünden döveceğim.
Tamam tamam tamam.
Lan?
Tamam.
Vay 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 vay. Vay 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 Tayfuncuğuma bakın Tayfuncuğuna.
Yani.